Güzel plan.
Alakası yok.
Bizimle birlikte hareket edersen Ceylan'ı 5 dakika sonra kurmuşsun. Ceylan? Onun birini öldürmesi var mıydı plan içinde?
Ceylan'ın bu konuyla bir
Sonra seni de 3 yıl sonra özgürlüğüne kavuştururum.
Now kanalında yayınlanacak olan Yeraltı dizisi 2026 yılına bomba gibi gelmeye hazırlanıyor. Başrollerinde Denizcan Aktaş, Uras Kaygılaroğlu ve Devrim Özkan'ın paylaştığı Yeraltı dizisi ilk bölümüyle ekran macerasına başlayacak. Yeraltı dizisi konusu ve oyuncu kadrosuyla da dikkatleri üzerine çekmişti. Aksiyon ve gerilim dolu sahneleriyle izleyiciyi ekran başına kilitleyecek gibi duruyor. Medyapım şirketinin üstlendiği Yeraltı dizisinin senaryosunu Berna Arus kaleme alırken yönetmen koltuğunda Murat Öztürk yer alacak. Hikayesi ve oyuncu kadrosuyla aylarca adından söz ettiren Yeraltı dizisi günler sonra izleyici karşısına çıkacak. Yeraltı ilk bölümüyle